Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Özge Yağız'ın yepyeni ve güzeller güzeli oyunumuzun yepyeni paylaşımlarıyla karşınızda olduğumuzu sizlere bildiriyoruz. Siz ise Özge Yağız'ın yepyeni videolarını görmek isterseniz bize destek olmayı unutmayın. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Biz de size herkese iyi günler dileriz.